Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Uzun bir aradan sonra tekrar güzel bir değişik tarifi denemek istiyorum. Bu tarifimi de sizlerle paylaşıyorum. İlk defa yapacağım. Ayva dolması yapacağım. Bunun için şöyle 1 kilo ayvam var. Öncelikle ayvaları soyuyoruz. 2 su bardağı da 2 su bardağına yakında pirinç kullanmak istiyorum. Öncelikle ayvaların kabuklarını soyalım. Evet, değişik lezzetleri denemeyi seviyorum. Ayva dolması Osmanlı mutfağından günümüze kadar gelen bir yemek. Genelde kıymalı oluyor, etli dolma oluyor. Fakat ben zeytinyağlısını yapacağım. Evet, şöyle kapağını alalım dolmanın üzerine kapatmak için. Öncelikle bir su koyacağım içerisine ve limon sıkacağım. Ayvalarım kararmasın diye. Evet, hemen suyumuzu alalım kabımıza. Bir limon sıkalım. Yarım bir limonun suyunu. Soyduğumuz ayvalarımızı, içine oyduğumuz ayvalarımızı limonlu suyun içine atacağız ki ayvalarımız kararmasın. Bu arada içinden çıkan ayvanın çekirdeklerini de yemeğimizin içine katacağız. Güzel bir aroma versin, renk versin diye. Ayvaların çekirdeklerini bu arada atmıyoruz. Evet, limonlu suyumuz hazır. Soyduğumuz ayvanın iç kısmını oyalım.
Evet, içine oyduğum ayvamı limonlu suyuma alıyorum. Diğer ayvalarıma da aynı işlemleri uyguluyorum. 1 su bardağı pirincimi yıkadım. Hemen karıştırma kabıma alıyorum. Üzerine bir tane soğan, bir büyük soğan küçük küçük doğradım. 2 su bardağı pirinç koymuştum ama 1 su bardağı yetecek gibi geldi. O yüzden sadece 1 su bardağını yıkadım. Hemen dolmama salça alıyorum. Devam ediyorum. Nar ekşisi katıyorum dolmamın içine. Hemen tuzumu alıyorum. Kimyon alıyorum. 2 çay kaşığı. Şöyle 1 yemek kaşığı kadar nane alıyorum. Zeytinyağlı dolmaya çok yakıştırıyorum naneyi. 1 çay kaşığı kadar pul biber. 1 çay kaşığı da karabiber alıyorum. Zeytinyağlı dolma olduğu için 1 çay kaşığına yakın tarçın alıyorum. 1 çay kaşığı da toz şeker alıyorum. Dolmamın içine çiğdem hazırlıyorum. Maydanoz ve sarımsak da katabilirsiniz. Ama ben dolmamda tercih etmedim.
Evet, az daha zeytinyağı alıyorum. Ve dolmamın içerisine birazcık su alıyorum. Şöyle bir yarım çay bardağı, yarım su bardağı kadar tuzu da aldım. Evet, dolmamın içi hazır. Tenceremde yağını alıyorum ve ayvalarımı doldurmaya başlıyorum. Çok fazla doldurmuyorum, dışına taşmasın diye. Çünkü pirinçler şişecek içinde. Evet, şöyle kapağımı da alıyorum. Bir tabak kapatıyorum. Ve sosumu hazırlayacağım. Zeytinyağında salçalı bir sos hazırlıyorum. Evet, salçamızı güzelce yağda dağılayalım. Çiğliği gitsin. Sulandıralım. 2 çay kaşığı da tuzumuzu atalım. Salçalı sosuma biraz daha yarım limon sıkıyorum.
Ve hazırladığım salçalı sosumu dolmamın içine alıyorum. Evet. 1 su bardağı pirinçle 1 kilo ayvanın dolmasını yaptım. Hemen ocağıma alıyorum. Ayva dolması tarifim hazır. Zeytinyağlı ayva dolması. Ben pişmiş halini göstereyim. Evet, bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Birbirinden farklı tariflerde buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalınız.